Bir Çocuğu Bir Köy Büyütür programımızın bugünkü konuğu sevgili Bahar hocamız. Kendisi klinik psikolog ama kısaca bir kendisini tanıtmasını isteyeceğiz. Biz kendisine çok hayranız ki zaten benim bütün hastalarım bilirler benim terapiye ve oyun terapisine olan aşkımı. Bahar hocam hoş geldiniz. Kısaca kendinizi bir tanıtabilir misiniz?
Hoş bulduk. Tamam, tanıtayım. Ben klinik psikoloğum Bahar. Ben çocuklarla çalışıyorum. Yani daha çocuklar doğmadan anne babalar da henüz daha bebek beklerken bile geliyorlar bana çocuk büyütme süreciyle ilgili. Böyle bir 18-20 yaşına kadar olan gençlerle çalışıyorum.
Peki benim en sevdiğim alanla başlayalım bence. Oyun terapisi nedir?
Oyun terapisi şöyle, şimdi mesela yetişkin biri olarak terapiye gitseniz, terapist size bir şeyler sorsa, siz kendi hayatınızla ilgili böyle olanları bitenleri düşündüklerinizi aktarırsınız güzelce. Yani düşünceleriniz ve duygularınız üzerinde düşünebilirsiniz. Buna üst biliş deniyor.
Ki çoğu zaman biz bile zorlanabiliyoruz aktarmakta.
Ama tabii o terapi sürecinde o yönü gelişir yetişkinlerin. Ama çocuklar böyle kendi başlarına gelen bir olayla ilgili ya da ne bileyim anneleriyle babalarıyla alakalı mesela bir konuyu konuşarak aktaramazlar. Konuşurlar, böyle bıdır bıdır bir şeyler anlatırlar ama yani şunu diyemezler mesela, ya annemi 4 aydır gergin görüyorum, onun gerginliği bana da geçiyor, benle mi ilgili, hani neyle ilgili ben bunu bilmiyorum diyemediklerinden biz bu çocuklara oyun yoluyla yardımcı oluruz. Çünkü o anlatamadıkları konuları oyun odasına, yani oyun terapisi odasına geldiklerinde hop bir tane mesela örnek veriyorum, bu sadece hani şu an örnek. Bir araba alırlar, işte bir tane de alırlar, çarpıştırırlar, dururlar. Belki o kaza onun iç dünyasında hani anlatmaya çalıştığı belki bir tartışma, işte bir evdeki kaotik durum olabiliyor.
Peki biliyorsunuz ki diş hekimi korkusu çok yaygın. Biz pedodontistler olarak da en çok çocuk yaş grubunda çalıştığımız için bunlarla çok sıklıkla karşılaşıyoruz. Bu korkular sonradan öğrenilen bir şeyler mi yoksa doğuştan gelen bir tarzı da var mıdır?
Yani daha böyle tetikte olan, daha böyle güvenlik arayışı olan mizaçlar var. Doğuştan gelebilir bir taraftan. Ama bazen de diş hekimi korkusunu anne babalar da yükleyebilir.
Kesinlikle.
Mesela çocuk dişini fırçalamak istemiyor. Genelde anne babaların ilk söylediği şey, bak dişin çürürse diş doktoruna gitmek zorunda kalırsın. Hani eskiden denilir diye böyle iğneci gelecek eve, iğne yapacak sana filan.
Maalesef. Evet.
Şimdi o belki hani daha modern versiyonu, bak vallahi diş hekimine gidersin. Dişin çürüyecek, bak orada sana neler yapacaklar sonra, işte çocuk da korkudan belki fırçalayacak. Ama sonra büyüyor. Gerçekten hani belki bir problem yok. Belki sadece kontrol için diş hekimine gidecek. Sonra diyor ki aha günümü gördüğüm gün geldi. O meşhur diş hekimine gidiliyor şimdi.
Bu cümlenizi çok sevdim. Günümü gördüğüm ana geldik.
Evet.
Anneler babalar bunu yapmayın çünkü gerçekten o gününü görmek mesela şu an benim o beynime oturdu.
Gerçekten de çocukları bazen böyle korkutuyoruz. Ya yeri geliyor ben de kızıma yapıyorum. Bak dişlerin çürüyecek, sonra şöyle yapacağız, böyle yapacağız diye ama aslında hakikaten çok yanlış yapıyoruz. Peki biz anne babalarına ne öneriyorsunuz?
Ya bu şimdi akşamları diş fırçalanacak filan yani çocuklar buna böyle bir itiraz ediyorlar.
Hı hı.
Ya şöyle bir 5-6 yaşına kadar aslında şunu yapmasın anne babalar. Yani burada iki şey önereceğim. Birincisi dişin fırçalanacağı saati 8.30-9'dan sonraya değil de biraz daha erken bir saate getirsinler.
Neden hocam?
Çünkü uyku saati geciktikçe insan yoruluyor.
Hı hı.
Yoruldukça enerjisi yükseliyor.
Hı hı.
Belki hani sizde de oluyordur. Böyle geç saatlere kadar oturursak, telefona bakarsak filan uykumuz kaçar.
Hı hı.
Şimdi bu çocuktaki versiyonu da şöyle oluyor. Sıkıcı görevlere itiraz. Pijamanı giy, aa, giymeyeceğim. Fıt kaçıyor.
Bu uyku öncesi çocukların bir delirdiği an oluyor.
Dişini fırçala. Hah.
Allah'ım gene uykusuzluktan delirdi. Tam o an o zaman.
Evet, tam o anda anne baba diyor ki hadi dişini fırçala. Ya böyle duracaksın sabit fıt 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 fırçalanacak, çok sıkıcı.
Hmm.
Bir kere bunu biraz geriye çeksinler fırçalama saatini.
Hı hı.
Bir de bunu biraz oyunlaştırmak lazım.
Hı hı.
Yani şöyle değil, hadi bakalım Alican dişini fırçalama vaktin geldi değil de aa ben dişlerinin içindeki mikroplardan bir ses duyuyorum. Ne? Alican bugün dişini fırçalamayacak. Kesin fırçalamayacak. Biz de buraları bir güzel sarartalım, kirletelim diyorlar. Aa, ya ben böyle yapardım oğluma. Kayra ismi. Bak derdim bu mikroplar neler diyorlar. İnşallah annesi dişini fırçala demez de burada bir piknik yaparız. Ha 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 diyorlar. Siz görürsünüz lavaboya düşünce çok ağlayacaksınız. Kayra hadi bir dişini fırçala. Gösterelim şunlara günlerini. O da böyle koşar.
Tabii ki hemen gaza gelip
Fırçalıyor. Gaza geliyor. İşte neyse lavaboya tükürünce de aa olamaz. İnşallah suyu açmaz. Gidiyoruz kanalizasyona. Bu çocuk niye her gün dişini fırçalıyor? Bıktık bu çocuğun temiz bir oluşundan. Bir türlü dişini çürütemedik biz bunun filan. Ağlamalar. Bizimki böyle <laughs> filan. Hatta bir daha fırçalayacağım diyor.
hı hı.
Hani o oyunun hatırına iyice güzel o geliyor yani ona.
Bir daha yapmak istiyor. Canımıza minnet hocam, bu çok güzel bir şey. Peki bu noktada anneler babalar her zaman tabii şunu diyeceklerdir. Yani evet bunu yapacağız edeceğiz ama biz de yorgunuz, çok çalışıyoruz.
Evet.
Her gün de bu motivasyonu bulamıyoruz.
Evet. Şimdi onu şöyle, dediğiniz çok doğru. Onu anne babalar çok söyler.
Hı hı.
Ya saat 8-9 olmuş.
Yatsın artık diye gözün içine bakıyoruz.
Ha, yani biz tiyatrocu muyuz?
<laughs>
Diş bakterilerini konuşturacağız filan. Ama şöyle oluyor şimdi. Hadi çocuğum dişini fırçala. Fırçalamayacağım, istemiyorum. Kızım fırçala, bak fırçalamazsan.
Sonra tehditler başlıyor.
Ay, şimdi 10 puanlık stres zaten yaşanacak.
Hı hı.
Onun yerine 6 puanlık stres yaşayın. Deyin ki hani dur, diş fırçalama saati geliyor, ne yapsam?
He, fırçayı konuşturayım. Ben artık işte Alican'ın dişlerinde çalışmamaya karar verdim. O beni asla çalıştıramaz. Ha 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 ha, ben çok tembel bir fırçayım filan. <laughs> Çocuk hemen aa ben bugün çalışmak istemiyordum filan. Böyle çocuklar bunlara yani gülerler yani.
Ben birazcık daha sert davranıyorum galiba velilere. Şöyle söylüyorum. Bakın diyorum, ben 2-3 yaş grubunda genel anesteziye girip maalesef çok sayıda diş tedavi ediyorum. Bence bunu istemezsiniz. O yüzden de lütfen akşam o motivasyonunuzu bulun ve çocuğunuzun dişlerini fırçalayın.
Ama şimdi siz şöyle, yani siz yetişkinlerle o an ilişki içindesiniz.
Tabii.
Sizin çocuklara yaklaşımınız farklıdır.